Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere giden kişiyi geri getirmek için olan işlemin tarifini anlatacağım. Giden kişiyi geri getirme işlemi hayatınızda sizden uzaklaşan biri varsa bu kişinin size sevgi, sadakatle geri gelmesini sağlayan bir işlem bu yazdığımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bu yazdığımız yazıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alıyorsunuz telefonun ekran görüntüsü alarak evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte hayatınızdan giden kişi kendinden geri gelecektir. Ve ücretsiz yıldız bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlar bakımını yapıyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere papaz büyüsü nasıl bozulur onu anlatıyorum. Papaz büyüsü kişiler tarafından yapan ağır bir işlemdir. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde etkileri üzerinizden gidecektir. Arkadaşlar Ercüment Hoca'm Instagram kanalından bana yazan her gece ücretsiz yıldızlarma bakımı yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendinize engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.